Sinan Bey, buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, birim müdürlerimiz, belediye personelimiz, aramızda bulunan muhtarlar, sivil toplum örgütü temsilcileri, Kestel kamuoyunu yakından ve uzaktan takip eden çok saygıdeğer Kestelliler. Hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına saygıyla selamlıyorum. Allahu Teala Necm suresinin 44. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Öldüren de odur, yaşatan da. Geçen mecliste sağlığına kavuşması için dua ettiğimiz ama ne yazık ki kısa bir süre sonra önce kaybettiğimiz Fatih Amir kardeşimizin ölümü içimizi acıtmış, içimizi sızlatmıştır. Evet, ölüm hak ama bazı ölümler iç sızlatır, iç acıtır. Mekanı cennet olsun. Yakınlarına, ailesine, Milliyetçi Hareket Partisi camiasına başsağlığı diliyoruz. Yine bu vesileyle yerine gelen İlhami Kalkan kardeşimize de yeni görevi meclis çatısı altında hayırlar, alacağı kararlar ve hizmet hayırlı olsun. Rahmet, mağfiret ayı olan Ramazan ayından sonra Ramazan bayramını idrak ettik. Her ne kadar geçmiş olsa da bayramların yüzü suyu hürmetine Allahu Teala dünyanın neresinde zulüm ediliyorsa zulüm edenleri kahretsin. Bu vesileyle de ilçemizin, milletimizin bayramını, geçmiş bayramını kutluyoruz. Sayın Başkanım, daha önceden mecliste dile gelmişti. Toplu Konutlar İlköğretim Okulu'nun duvarı tehlike arz ediyordu ve bunun yapımına başlandı. Bitirildi mi bitirilmedi mi tam bilmiyorum. Bir ara takip ettim ama burada vatandaştan yeni bir talep geldi. Okul girişini arkaya aldığından dolayı orası tamamen Okullar Caddesi oldu ve o sokağın başı çıkmaz. Çıkmaz olunca da burada bir kargaşalık oluyor. Bu yüzden dolayı vatandaşlardan gelen talep şu, yani bu yolun çıkar vaziyete getirilmesi, bir alternatif olarak sunmak ne sunarsınız dediğimizde hemen okulun yanında Milli Eğitim'e ait bir arsa varmış. Oradan aşağıdaki yola bağlanabileceğini söylediler. Bunu onların adına dile getirmek istedik. Nisan ayında 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladık ve 2 gün sonra da Atatürk'e Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı kutlayacağız. Günün anlam önemini anlayan nesiller yetişmesi dileğiyle bugünümüzde kutluyoruz. Tarladan mutfağa en değerli varlıklarımız olan çiftçilerimizin Çiftçiler Günü'nü. Yine 10-16 Mayıs tarihleri arası benim de yıllarca içinde bulunduğum Engelliler Haftası. Onların önlerinde engel olmaması dileğiyle inşallah bu meclis çatısı altında hep birlikte onlara yaşanılır bir Kestel sunarız. Sayın Başkanım, Aşkpınarı civarında bir şu anda etüt çalışması başlattınız.
Bu etüt çalı burayı biliyoruz ki belediyenin arsası daha önceden vatandaştan çeşitli nedenlerle kamulaştırılmış. Burayla ilgili bilgi verirseniz durum ne? Bir çevre bilgi kirliliği var. Bu konuda netleşmek istiyoruz. Az önce İYİ Parti'nin de dile getirdiği gibi Kozluören'in bir soğuk hava deposu ihtiyacı var. Lakin biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bunu oradaki projeye değil de sizin seçim vaadinize bağlayarak yapmanızı veya yaptırmanızı veyahut da herhangi bir şekilde bu işin neticeye kavuşmasını talep ediyoruz. Sayın Başkanım, az önce sizler de gösterdiniz. Geçen mecliste de söylemiştim. Otoparkın fitness olarak dönüştürmeniz. Sayın Başkanım, otopark yönetmeliği İmar Kanunu'nun 37. ve 44. maddelerine istinaden yapılmıştır. 15 maddeden ve birçok da alt başlığı oluşmaktadır. Bunun 3. maddesinin E bendi, 4. maddesinin F bendinin 3. maddesi katlı otopark ve açık otoparklar konusunda net bir şey söylemektedir. Kabaca tarif etmem, anlaşılır tarif etmem gerekirse şunu demektedir. Parsel bazında çözülemeyen otopark sorunları ada bazında yetkili kuruluşlar veyahut da belediye tarafından çözülür. Bizim katlı otoparkımız da bu bağlamda yapılmıştır. Yani parsel bazında çözemediğimiz otopark sorunlarını oradan aldığımız ücretlerle toplamıyla şu andaki katlı otopark yapılmıştır. Yine bu yönetmeliğin 11. maddesi bir şey daha söyler. Bunu da vatandaş için ifade etmektedir. Demektedir ki yapı kullanma izni aldıktan sonra eğer orada otopark varsa bu otoparklar herhangi başka bir şey için tahsis edilemez. Şimdi bu iki kanun açısından baktığımızda yapmış olduğumuz uygulama bir, vatandaş yarın yapı kullanma izni aldıktan sonra yerlerini otopark dışında tahsis ederse ne diyeceksiniz? Çünkü bu da kötü bir örnek oldu. İki, kanunlarla yapılmış, yönetmeliklerle yapılmış bir otoparkı siz tuttunuz, değişik amaçlı tahsis ederek fitness salonuna çevirdiniz. Şahsi kanaatimizce bir kamu zararı vardır ve kanunları ihlal vardır. Bunun dikkate alınmasını, kayıtlara geçmesini istiyoruz. Evet, diğer bir konuda Sayın Başkanım, her ne kadar belediye kanunu daire birim amirlerine atama yetkisini size vermektedir. Tamamen sizin tasarrufunuzdadır. Lakin orada bir şey daha söyler. Şayet böyle bir birim değişiklikleri varsa meclise de bilgi verir. Duyduğumuz kadarıyla bazı müdürlerde değişiklik yaptığını söyleniyor. Bunu da netlik kazandırmak için varsa böyle bir değişiklik bilgi verirseniz burada da seviniriz. Evet Sayın Başkanım, belediyenin internet sitesini geziyordum ve bir anket gördüm.
Ankette ne yazıyor? Biraz bugün görselle gideceğiz. Çünkü sizler de bir saat kadar görsellerle bize anlattınız. Şöyle bir soru sormuşsunuz. İstek, öneri ve şikayetlerinizi belediyemiz yetkililerine iletebiliyor musunuz? Gelen cevap şurada net. Oradan aldım, ekran görüntüsü aldım. Sayın Başkanım, okuyacağım. Diyor ki, çok iyi 15 kişi, çok iyi 15 kişi, iyi 6 kişi, kötü 10 kişi, çok kötü 29 kişi. Yani ulaşılır belediye başkanlığı ve ulaşılır belediye yolunda sınıfta kalmış gözüküyorsunuz Sayın Başkanım. Siz isterseniz anket. Ne dersiniz ne demezsiniz artık söz sırası size geldiğinde ifade edersiniz. Sayın Başkanım, pandemi nedeniyle ilçemizde faaliyet gösteren esnafımız büyük bir yara almıştır. Türkiye çapı yara aldı ama ilçemizin bir ayrıcalığı var. Bu ayrıcalık ne derseniz ayrıcalık şudur. Bizim Kestel'in nüfusu her ne kadar fazla olsa da ticareti kısır döngüdür. Sabahleyin insanlar Bursa'ya doğru akar, ticaretini orada yaparlar. İçerideki esnafımız çok zor şartlarda yaşamaktadır. Bu vesileyle bunu sözlü bir öneri veyahut da sizin bir çalışmanız var mı? Reklam, emlak, çevre temizlik gibi vergilerde bir ötelemeniz olacak mı? Bunlarla ilgili bir çalışmanız olacak mı? Yine bildiğim kadarıyla kendi kiracılarımızla da icralık olanlar var. Kiralarından dolayı. Bunlara da bir katkımız bu süreçte olacak mı? Bunu da buradan dile getirelim. Daha önceden bu mecliste yarım yamalak bir dile getirmiştim. Hatta sizinle de konuşmuştuk. Mandaras Parkı. Mandaras Parkı'nın yan tarafa çevrilmesi falan ile ilgili bir konuşma yapmıştık. Geçen Ramazan'ın son günlerine doğru, tahminim Kadir Gecesi'ne doğruydu. Orada bir nahoş hadise yaşandı. Hadise ne derseniz, şimdi siz tek yön uygulamasıyla parkın ön taraftaki korumaları kaldırdılar. Bir trotuar çalışması yapıldı. Hemen parkın üçgen bölümünde TOKİ'ye bakan yerinde bir yüksek perde duvar vardı. O perde duvarı da yıktılar. Sadece trotuar çalışması yaparak parkı güvenliksiz bir hale geldi. Yani çocuklar oynarken aniden sokağa çıkabiliyor. Şimdi yaşanan olay aslında belki duyulmadı, belki bir şey olmadı. Çünkü iftara 5 dakika 10 dakika kala olduğundan dolayı da yaşanmadı. TOKİ'den inen bir araç hızlıca hakimiyetini kaybedip, onu da fotoğrafladım. Direktmen otopark şeye girdi, çocuk bahçesine girdi. Burada arkadaşlar da görsün. Burada daha önceden perde duvar, yanda da koruma vardı ama koruma şöyleydi. Beton blokların arasında demir kalın borular vardı ve şu anda zaten sol tarafta, yani bize doğru olan bölümde duruyor. Şayet Bir şey düzenlenirken özellikle çocuk parkları trafikten veya başka tehlikelere karşı da bu tip yerler varsa bir an önce tedbir alınması. Burada yaklaşık bundan yarım saat önce en az 10 tane çocuk oynuyordu. Çok büyük şans eseri herkes orada dua etti. Evet, ilçemizde en çok konuşulan iki konuyu dile getireceğiz. Birisi yine sizler de ifade ettiniz. Bir tanesi trafik düzenlemesi, bir de yapılan yardımlar. Sayın Başkanım, tek yön uygulaması doğru bir karar. Bunda herhangi bir kimsenin itirazı yok. Lakin yapılan kaldırımlarla ilgili oldukça şikayetler var. Şimdi bizler de bunları birkaç soru sorarak aydınlanmak istiyoruz. Bir, keşke tek yön uygulamasına direkt geçseydiniz, çizgilerle çizseydiniz o caddeleri, zaten millet alışmıştı. Bu tarzda neden yapmadınız? Ekonomik açıdan belediye çok kazanç elde eder. İki, kimi yerler, madem bunu yapmadınız, kaldırımların bazı yerleri geniş, bazı yerler otoparklı. Bunu hangi kriterlere göre yaptınız? Bu esnaf arasında, işyerler arasında bir eşitsizlik doğurmadı mı? Veya neden şöyle yapmadınız? Düz bir çizgi çizip şu anda Namık Kemal'e doğru bu yapılmış durumda. Sabah incelediğimde düz bir çizgi çiziliyor. Sağda solda veya da bir tarafı otopark olarak yapılıyor. Girdi çıktı yok. Daha çok aracın ve trafiğin akışı sağlanıyor. Ülkemizde de ilçelerde de inceledim internet üzerinde bu tarz uygulama çok. Yani bizim gibi böyle birden girmiş çok az bir yere otopark gibi hemen ilerisi çok geniş bir kaldırım. Bu ne anlamı ifade ediyor? Anlamış değiliz. Bunu neye göre yaptınız? Bir de yine bir fotoğraf göstereceğim. Sayın Başkanım, şurada asfalt daha önceden fazla kesilmiş, daha sonradan da geri alınmış. Bu ne demek? Şu anlama geliyor. İhaleyi alan firma haliyle elindeki projeye göre yolu kesti. Yani asfaltı kesti, ona göre trotuarını koyacak. Daha sonradan buna müdahale edilerek, böyle var, kaç tane var. Müdahale edilerek otopark yapıldığı, yani veya kaldırımın genişlediği veya daraltıldığı anlamına geliyor. Bunu neden yaptınız? Burayla ilgili son bir fotoğraf daha göstereceğim. Sayın Başkanım, bir proje eğer uygulanacaksa bu saha masaya yatırılır. Masada, projede her şey belirlenir. Santim santim neler yapılacağı belirlenir. İhaleye çıkar. İhaleye alan firma alacağı gün başlar, kendisi başlar işte kesmeye, kazığını çakmaya, yeri çizmeye. Belediye ne yapar? Sizler veya yetkili arkadaşlar yer yer bunlar denetlenir. Ama böyle mi olmuş? Şimdi ona bir bakalım, bir fotoğraf göstereceğim.
O fotoğrafta ne var? Siz bir şeyler tarif ediyorsunuz. Yer ölçülüyor, yer çiziliyor ve yanı başınızda hemen AK Parti ilçe başkanı ve AK Parti ilçe yöneticileri var. Şimdi az önce söylediğim gibi projede bir eksiklik var, yerinde mi tamamlıyorsunuz? Yoksa müdahale edip hani projenin içerisinde müdahale edip işte bu kesme yerlerini değiştiriyorsunuz. Veya akla gelen ilçe teşkilatıyla şov mu yapıyorsunuz? Eğer bu kaldırımlarla şov yapacaksanız buradan bir şov çıkmaz. Çünkü memnun olan kadar memnun olmayan var. Orada esnafın biri size yaklaşıyor. Bu kaldırımların esnafın işini kimisinin etkileyeceğini, evet bazısının işi artmıştır. Yani bunun şu anda örneklerini yaşıyoruz görüştüğümüzde. Vatandaş işlerimizin bozulabileceğini ifade ederken sizler gidin işinizin bozulmayacağı yerde iş dükkanınızı taşıyın diyerek böyle bir tepki koyuyorsunuz. Bu doğru mudur? Son olarak sizlerin de sosyal medyadan bolca duyurduğunuz, az önce de söylediğiniz yardımlarla ilgili geldim. Takip etmeye çalıştım bol bol. 1 milyon gibi bir yardımdan bahsediliyor. Allah yerine erenleri kabul etsin. Tam isabet edenleri kabul etsin. Bakın yine Allahu Teala Bakara suresinde bir şey söylüyor. Sadakaları açıktan veriniz. Bu güzel. Fakat onları gizleyerek verirseniz, fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Günahlarınıza ve bir kısmına kefaret olur. Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilendir. Pekala siyasette bu böyle mi olmalı? Evet, halisane çalışırsanız olur. Siyaset reklam kokmalı mı? Kokmalı. Anormale geçmeden kokmalı. Pekala sizde ne kadar kokmuş? Şimdi ona bir bakalım. Bir yardım kolisi gidiyor. Bir yardım kolisi gönderiyorsunuz Sayın Başkanım. Başkan yardımcısınız Hasan Aras koliye bir protokol eşliğinde eşlik ediyor. Yani kişi almış yardım kolisini eline gidiyor ve belediye başkan yardımcısı buna eşlik ediyor. Bunun ikinci fotoğrafı var. Kapı çalınıyor. Ben çok merak ediyorum Hasan Aras burada ne anlatıyor? Koli yerde, 2-3 kişi evin önünde. Yani bu yardım şekli nasıl bir yardım şekli? Çok merak ediyorum. Yine bir de yardımların üzerindeki, kolilerin üzerindeki yazılara bakacağız bu açıdan. Türkiye çapında internete girdim. Yardım kolileri üzerinde ne yazıyor? Ya bütün belediyeler yaptı. Bu ayırmadım. AK Partili ve Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerden örnek göstereceğim. Şu anda göstereceğim İstanbul Büyükşehir ve Ankara Belediyesi. Üzerinde sadece belediyenin ismi yazıyor.
Yine Bursa'dan örnek göstereceğim. Bursa Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Osman Gazi Belediyesi. Buyurun. Bursa için omuz omuza sadece küçücük Osman Gazi Belediyesi biraz sadece belediyeyi büyütmüş. Büyükşehir yanına küçücük belediye başkanlığı yazmış. Bizimkisi nasıl? Şimdi oraya geleceğim ama. Ya bizim millet artık zeki Sayın Başkan. Yapmış olduğunuz yardımı zaten o kolun içerisinde bir şeyler de koyuyorsunuzdur reklam amaçlı. Nereden geldiğini bilir. Sadece buradaki egoyu anlamaya çalışıyoruz. Pekala bizim kolide ne yazıyor? Bir de ona bakalım. Evet, Önder Tanır ismi neredeyse belediyeden daha, neredeyse değil tamamen belediyeden büyük ve şahsınızın adına bir koli gibi gidiyor. Şimdi büyük şehirlerin yaptığı yardımlar var, bir de bu ilçenin yapmış olduğu yardımlar var. Bunu da anlamış değiliz. Neden bu tarzda bir yola başvuruyorsunuz? Az önce yetim çocuklarından bahsettiniz yardım bazında. Sayın Başkanım, o çocukları deşifre etmeniz doğru olmadı. Keşke yardımı... O anne diyor ki o videoda, çocuğum benden şey bekliyordu, tablet bekliyordu. Keşke o anneye gizli verseydiniz de anne verseydi tablet ona. O çocuklar o videolarla, o fotoğraflarla deşifre etmeyip de daha fazlasını verseydiniz. Sonuçta bu insanlar o yardımların nereden geldiğini biliyor. Tam ben böyle serzenişte bulunurken bir müdür dedi ki neye serzenişi? Dedim ki çocukların teşhir etmesini yanlış buluyorum. Aynen söylediği çok doğru. Ben ilkokuldayken dedi fakirdim ve okulda bir yardım kampanyası başladı. Çocukların huzurunda bana mont aldılar. O montu hiç giyemedim. Sayın Başkanım, çocukları teşhir etmeniz çok doğru olmadı. Bir de yapılan yardımlar. Allah kabul etsin dedik. Ama bir de kaybettirdikleriniz var bu ilçeye bunların dışında. İki tane projeyle bu ilçeye kaybettirdiklerinizi söyleyeceğim. Bir belediye eğer yatırım yapıp 50 ile 100 yılı hesaplamıyor, altında yıkıyor, tekrar yerine bir şey yapıyorsa bu kaybettiğidir ve bu ilçeye kamu zararıdır. Bakın 2011 yılında sosyal tesisler 2014 yılında açılıyor. 6 milyona mal oluyor. Ve o günkü kura baktım. 2 lira. Ortalaması 2 lira. Kaç milyon dolar? 3 milyon dolar yapıyor Sayın Başkanım. 6 milyon 2 lira döviz kuru 3 milyon dolar yapıyor. Ve bugünkü rakamda 24 milyon. Atıl duruyor orada. İkinci, şu anda az önce de tanıtımını yaptınız kent meydanı.
Öyle bazıları gibi projeyi işte başkan çizmiş. Olabilir, o gün başkan sadece mimardı, çizmişsinizdir. Onda bir şey yok. Ama bu tip yatırımlar 50 ile 100 yıla hitap etmiyorsa bu ilçede tüyü bitmemiş yetimin parasının çarçur edildiğini gösterir. Kaça mal olmuş o günkü şartlarda? 2011. 3 milyon 500 bin liraya. Kur 1,5 lira. Bugünkü kurla maliyet 16 milyon lira. İki projede toplam 40 milyon lira. 40 milyon lirayı ortalama 6-7 yılda çöpe atmışız. Bu iki tane projeyle. Söküp yapılanlar hariç, o fırın sökülüp yapılıyor hariç, lükse düşkünlüğünüz hariç, sökülüp dökülen kaldırımlar hariç. Bunları da koymuyoruz. İki projeyle bu ilçenin kaybettiklerini de söylemek bizim vazifemiz. 40 milyon bugünkü kur bazında. Son günlerde bir şey daha. Bu ilçede evet gönül belediyeciliğiyle gittiniz ama benim şahsi kanaatimce gönlüm ve keyfim belediyeciliği yapılıyor ve bir devri yaşanıyor. Aslında son 15 yıldır yaşanıyor ama bu sizde biraz daha pik yaptı. Bu işin de afişini siz yaptınız. Bayram mesajlarındaki bu koymuş olduğunuz bütün belediyelere de baktım yine. Böyle kendisini yakışıklı bir şekilde o afişin yanına koyan belediye çok nadir. Yani büyük şehirler sizi kıskanıyor Sayın Başkanım. Son sosyal medyadan bir fotoğrafla konuyu kapatmak istiyorum. Bakın diyor ki, vereceksen sen ver ya Rabbi, kullar verince acıtıyor. Bu noktaya getirmeyin bu milleti Sayın Başkanım. Yaptığınız yardımlar yerine değenlere yine söylüyoruz, isteyecek bir şeyimiz yok. Ama çok reklam koktu, çok reklam koktu. Bu vesileyle de bunları dile getirmek istedik. Alacağımız kararların, Mayıs ayında alacağımız kararların hayırlara vesile olması temennisiyle saygılar sunuyorum.